Herkese merhaba. Bugün katmer poğaça yapıyoruz. beş su bardağı unu karıştırma kabına aldık. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştırıyoruz. Ortasını açıyorum. bir adet yumurta, bir buçuk su bardağı su ilave edip yoğuruyoruz. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra üzerini kapatıp otuz dakika dinlendiriyoruz. Hamurumuzu dinlendirdik. Unladığımız tezgaha alıyoruz. İkiye bölüyoruz. İkisini ayrı ayrı açıyoruz. Birinci yufkamı açtım. Kenara alıp aynı boyutta ikinci yufkamı açıyorum. Üzerine tereyağı sürüyorum. Tereyağı iyice yumuşadı. Dışarıda beklettim. Diğer yufkamı üzerine yerleştiriyorum.
Her tarafını eşit şekilde tereyağı sürüyorum. Kenarlarını katlıyorum. Hazırladığım hamuru bir tepsiye alıp dolaba kaldırıp on beş dakika dinlendiriyorum. Dinlendirdiğimiz hamurumuzu açıyoruz. Dolaba koyduğumuz için yağsı çok güzel dondu. Daha rahat açacağız. Şu şekilde açıyorum. Kenarlarını düzeltiyorum. Kare şeklinde açtım. Ben kurabiye kalıbıyla işaretliyorum. Daha rahat kesebilmek için. Kesiyorum. Ortalarına kaşar peyniri rendesi koyuyorum. Beyaz peynirle karıştırıp da koyabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir şey de koyabilirsiniz. Zarf şeklinde hamurlarımızı kapatıyoruz.
Alt kısımlarını şu şekilde yapışmasını sağlıyorum. Bu şekilde diziyorum. Üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Keskin bir bıçakla üzerine çizikler atıyoruz. Ben ekmeği şekillendirirken kullandığım jiletten kullanacağım. Poğaçalarımızı önden ısıttığımız yüz doksan derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Poğaçalarımız çok güzel pişti. Bu şekilde kat kat çıtır çıtır enfes bir tarif oldu. Çok lezzetli enfes bu tarifi siz de yapmak denemek isterseniz şimdiden emeğinize ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.